De yok işte.
Ama alışmaya başladım.
on sekiz. Daha düne gel. Hürriyet'ten bu arkadaşlar basın. Akşam şöyle benim işime ilgilenir Süleyman? Nasıl yediğini
Mal giş xweş ye. Giş ro tatmiş dike, giş bi kiryayî.
Bunlar kimin? Yani şunlar ben
Aynı fazla Beşten aşağıda
Yok beş oldu.
Türk mutfağında henüz kendisine yer edinememiş olsa da Rusya, Ukrayna ve Balkan ülkelerinde oldukça ilgi gören ve üç tanesi bir kilo gelen Kaliforniya biber özellikle Antalya'nın Aksu ilçesinde üretiliyor. Kaliforniya biber bugün itibariyle kilosu on sekiz liradan ihraç ediliyor.
Gazeteci arkadaşlarla işlerim var benim. Ara, aradım çocuklar seni. Arama. Ahmet de babamı götürmüş tedaviye, üniversiteye. Tamam dur bakalım ben çocuklar ne yaptılar ben. Tamam hadi bakalım tamam. Sıcak böyle gider şu. Mustafa.
Antalya'da yedi bin dekar arazi üzerinde yıllık otuz beş bin ton Kaliforniya biber üretiliyor. Seradan gelen biberler kadın çalışanlar tarafından tek tek sınıflandırılıyor. Bu işlem sırasında biberlerin üzerinin tozlu olmamasına dikkat ediliyor. Nevzat abi, bu arkadaşın yani bu sebzenin ortaya çıkışı nasıl?
Ee, eski Mehmet abimiz, Mehmet Geller diye bir komisyoncu arkadaşımız vardı.
Ee, ama onlar bunu e, biraz pazar büyütmediler. Sonra ben ticaretine girdim. iki bin sekiz üreticiydim ben. İyi. dört beş üreticiydim. on beş milyon çekirdek ekiliyor. on beş milyon çekirdek yani e, bu dönümüne iki bin tane ekiyoruz.
bin sekiz yüz iki bin arası gidiyor abi aynen.
bin sekiz yüz, iki bin tane değil, değil.
iki bin. Efendim? iki bin dönüm toplam. Abi yedi bin çıkıyor yani.
yedi bin dönüm.
yedi bin dönüm var ki rahat vardır. yedi bin dönüm.
Kaliforniya biber üretiyoruz. Aşağı yukarı on senedir çalışıyoruz. Üretimi zor. Ağustos'ta ekiyoruz. E, ta Mayıs, Haziran'a kadar sürüyor. Kış geldi mi zobası var, yaz geldi mi üstünün tozu var. Öyle. Yani çocuk gibi uğraşıyoruz. on yıldır buradayız. on yıldır bunlarla uğraşıyoruz. Aynı çocuklardan fazla ilgileniyoruz. Çok fazla değil, binde bir. Mesela dolma yaparız. Sadece işte dolma yaparız. Salata gibi yersek öyle. Oranın gözdesi.
Biz neden yapmıyoruz bunun yemeği?
Bilmiyorum neden yapmıyoruz. Yapmıyoruz işte. Yerine göre bir, iki tanesi de bir kilo geliyor. Yerine göre.
doksan beş yılında dört beş tane üreticiydik. Onlardan bir tanesi de bendim. yedi bin dönüm aşağı yukarı yedi bin dönüm seralarda, örtü altı seralarda üretim yaptı, yapmaktayız bu ürünlerde. Ee, maalesef bir türlü bizim kültürümüzde yok. Tüketimimizde, bizim kültürümüzde yok. Hepsi ihracat odaklı. yüzde doksan dokuzu ihracat odaklı bu ürünlerin. Rusya, öncelikle Rusya, Ukrayna'dır, Balkan ülkeleridir. Hep ihracat odaklı bir ürün. Çok özel ürün olduğu için tonajı çok az bir ürün. Mutlaka yüksek paralara satmamız lazım bu ürünü bizim ayakta kalabilmemiz için. Normal takriben üretim kilogramı beş ile altı ton civarında bir dönüm seradan, dekardan üretebileceğimiz, hasat yapabileceğimiz ürün miktarı. Yeni işte on sekiz lira bandına çıktı. Bu saatten sonra kendimizi acaba kurtarabilir miyiz? Onun derdindeyiz. Ortalama üç tanesi ya da dört tanesi. Esas Kaliforniya'nın özel bir ürün. üç tane ya da dört tanesi de bir kilo gelmek zorunda değilse Kaliforniya olmaktan çıkar bu. İri, iri olması lazım özelliği zaten.
Sonrası kira mı oluyor abi?
Neyse müdür abi.
Alparslan kardeşimiz, Adem kardeşimiz var da bu aslında Kaliforniya, evet evet. Doğrudur değil mi? Tamam. Ee, toplam Aksu'da örtü altı kaç dönüm seramız var müdürüm? Doğrudur. Evet.
Ulan var ya ne de
Adam çıkarıyorum bak ya. Ekildiğini bilmem. Duysun daha ocağından geliyor.